Petrol Ürünleri İşverenler Sendikası'nın kıymetli mensupları, değerli misafirler, Petrol Ürünleri İşverenler Sendikası'nın 21. Olağan Genel Kurulu'nda ülkemizin dört bir yanından gelen siz değerli iş insanlarıyla bir araya gelmekten dolayı son derece memnunum. Olağan Genel Kurul'un PÜİS'in köklü tarihine ve demokratik geleneklerine yakışır şekilde gerçekleşmesini temenni ediyorum. PÜİS 21. Olağan Genel Kongresi'nde alınacak kararların, seçilecek yönetimin ülkemize, milletimize hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Değerli misafirler, PÜİS ülkemizin en ücra köşeleri dahil olmak üzere bütün ülke geneline yayılmış 9000 kayıtlı akaryakıt bayini çatısı altında toplamış bir sendikal örgüt. 1967 yılından bu yana ekonomimize katma değer kazandırmaya, uzağı yakın etmek üzere milletimize 7 gün 24 saat hizmet vermeye devam ediyor. PÜİS'in ve üyesi akaryakıt bayilerimizin vatandaşlarımıza verdikleri hizmetin ve ekonomimize sağladıkları katkının önemi yakın dönemdeki gelişmelerle bir kez daha net bir şekilde anlaşılmıştır. Birkaç hafta önce İngiltere'de baş gösteren akaryakıt krizi ve bu krizin giderek derinleşmesi, akaryakıt dağıtımının sekteye uğraması halinde ortaya çıkacak ciddi sorunları göstermesi bakımından ibret verici mahiyettedir. Fosil yakıtlar içindeki önemini özellikle son yüzyılda sürekli arttıran petrol, elektrik ve ısı üretiminde %7'lik, ulaşım alanında %95'lik, ham madde olarak kullanımda %94'lük, tarım sektöründe ise %62'lik oranlarda pay sahibi olmasından dolayı özellikle tüketici ülkeler açısından temini ve dağıtımında sorun olması ciddi riskler meydana getirmektedir. Petrol türevlerinin ulaşım alanında %95'lik oranda yüksek bir paya sahip olması, muhtemel bir akaryakıt krizinde sadece bireysel tüketicilerin zarar görmesine sebep olmayacak, ülkedeki ve dünyadaki ticaretin ciddi şekilde sekteye uğramasına ve hatta insanların günlük hayattaki ihtiyaç duydukları birçok ürüne ulaşamamalarına sebebiyet verecektir. Nitekim Türkiye, İngiltere'deki son kriz bunu açıkça ortaya koymuştur. Akaryakıt istasyonlarında tüketicilerin birbirleriyle çatışmaya başlamaları, ortaya çıkan tepkinin giderek kitlesel şiddet olaylarına bile dönüşme riskini ortaya çıkarmıştır.
Değerli misafirler, dünyanın en gelişmiş ülkelerinden birisi kabul edilen İngiltere'nin içine düştüğü bu vahim durum, akaryakıt üretim ve dağıtım sektöründeki gelişmelerin üzerinde hassasiyetle durmamız gerektiğini bizlere göstermektedir. Dünyanın petrole olan ihtiyacının giderek artması ve buna binaen ortaya çıkan krizler elbette yeni değildir. 1950'li yıllardan başlayarak petrol sadece bir ham madde değil, dünya siyasetine yön veren temel bir etkene dönmüştür. 500 binden fazla ürünün üretiminde doğrudan ve dolaylı olarak kullanılan petrol, bu özelliğiyle dünya imalat sektörünü de kendine bağımlı kılmaktadır. Petrolün dünya ekonomisi için önemini giderek arttırmasıyla birlikte bu alandaki rekabetin boyutu değişmiştir. 1973 ve 1978 petrol krizleri, bu krizlere bağlı olarak ham petrol fiyatlarının çok hızlı şekilde artması ve temin edilmesinin güçleşmesi, ülke tarihimiz açısından da birçok menfi sonuçlar doğurmuştur. Akaryakıt istasyonları önlerinde uzayan araç kuyrukları, akaryakıt kara borsasının meydana gelmesi, özellikle bizim kuşağın da bildiği, yaşadığı bir travma olarak hala hafızalarımızdaki tazeliğini korumaktadır. Hepinizin malumu olduğu üzere petrole özel olarak türkü yakmış bir milletin mensuplarıyız ve hatta 1980 yılında Eurovision şarkı yarışmasına bu şarkıyla katılmışlığımız bile var. Kıymetli misafirler, içinde bulunduğumuz coğrafyada kalıcı bir barışın tesis edilememesinde de emperyalist güçlerin petrole olan ihtiyaçları sebebiyle Orta Doğu'nun zengin petrol yataklarını paylaşma kavgaları yatmaktadır. Devlet olarak ülkemizin benzer akaryakıt krizlerini tekrar yaşamaması için hem gerekli tedbirleri hızla alıyor hem de kendi topraklarımızda ve mavi vatanda petrol ve doğalgaz aramalarına öncelik veriyoruz. Türkiye'nin bu çabaları özellikle ülkemizin güçlenmesini ve gelişmesini istemeyen çevrelerde rahatsızlık uyandırıyorsa da bu konuda kararlı tavrımızdan asla taviz vermeyeceğiz. Enerji kaynaklarında dışa bağımlılığın milli bir beka sorunu olduğunu tarih bize göstermektedir. Bu sebeple dışa bağımlılığı azaltacak politikaları oluşturmak ve hayata geçirmek son derecede önemlidir. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde her alanda milli ve yerli sloganıyla başlatılan atılımların enerji kaynakları ve maden alanında da devam ettirildiğini özellikle hatırlatmak isterim. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımızın Bu konudaki çalışmalarının neticesinde ülkemizde yeni ve ciddi enerji kaynaklarının tespit edilmesi ve son dönemde bu konuda milletimize verilen müjdeler bizleri ziyadesiyle mutlu ediyor ve geleceğe dair umutlandırıyor. Enerji kaynaklarına sahip olma konusunda ortaya çıkan rekabet alanının giderek genişlediğini hepimiz müşahede ediyoruz. Bilimsel ve teknolojik gelişmelere binaen özellikle deniz altındaki enerji kaynaklarına ulaşmanın mümkün olmasıyla birlikte karasularının sınırları, kıta sahanlığı, münhasır ekonomik bölge gibi hususlarda uluslararası alanda giderek artan bir tartışma ve yükselen tansiyon söz konusudur. Türkiye'nin mavi vatan konseptiyle uluslararası hukuktan kaynaklanan haklarına binaen ortaya koyduğu milli politika, gelecek dönem açısından denizlerimizdeki enerji kaynaklarını milletimizin istifadesine sunmak ve yeniden güçlü Türkiye'yi inşa etmek bakımından son derecede önemlidir. Değerli PÜİS mensupları, kıymetli misafirler, konuşmamın başında ifade ettiğim gibi akaryakıt ürünlerinin ülkemiz genelinde 7/24 kesintisiz bir şekilde tüketiciye ulaştırılması son derece önemli olup, Petrol Ürünleri İşverenler Sendikası mensubu akaryakıt bayileri bu hizmeti kaliteli bir şekilde ve herhangi bir aksamaya mahal vermeden yerine getirmesi hasebiyle güçlü Türkiye'nin inşasına, birlik ve dirliğimize ciddi katkı veren bir sektörün temsilcileridir. Uzun yıllardır ülkemizin dört bir tarafına ve dünyanın çeşitli ülkelerine seyahat eden bir siyasetçi olarak ülkemizde faaliyet gösteren akaryakıt istasyonlarının verdiği kaliteli hizmetin birçok gelişmiş ülkeden daha ileride ve daha ucuz olduğunu belirtmek isterim. Birçok Avrupa ülkesinde akaryakıt istasyonları daha fazla kar elde etsin diye tüketiciler araçlarına akaryakıtı kendileri doldurmak zorunda kalırken, ülkemizde bu konuda sizlerin doğrudan personel istihdam etmeniz hem hizmet kalitesini arttırmakta hem de ülkemizde işsizliğin azaltılmasına, istihdama katkı sağlamaktadır. Halen devam eden Covid-19 salgını sürecinde akaryakıt bayilerimiz ve çalışanları salgın hastalığın getirdiği bütün risklere rağmen fedakarca ve titizlikle çalışmaya devam etmişler. Herhangi bir aksamaya mahal vermeden görevlerini layıkıyla ifa etmişlerdir. Hemen belirtmem gerekir ki devletimiz başta akaryakıt olmak üzere doğalgaz, elektrik gibi milletimizin günlük hayatta ihtiyaç duyduğu enerji ürünlerini imkanlar dahilinde en ucuz şekilde milletimizin kullanımına sunmaya çalışmaktadır. Ülkemiz döviz bazlı olarak hesaplanan akaryakıt fiyatları konusunda Avrupa'nın en ucuz akaryakıt ürünlerini sunan ülkelerinden birisidir. Bugün Türkiye'de bölgesel küçük farklılıklar gösterse de litresi yaklaşık olarak 7,86 TL'ye satılan benzin Almanya'da 16,43 TL'ye, Yunanistan'da 17,63 TL'ye, Bulgaristan'da 11,87 TL'ye, İngiltere'de 16,51 TL'ye satılmaktadır. Gerçi İngiltere'de ortaya çıkan krizle birlikte bu parayı verseniz de benzin bulmada sıkıntılar yaşanabileceği görülmektedir. Bu konuya biraz daha açıklık getirmek isterim. Hem ülkemiz hem Avrupa ülkeleri petrolü dövizle alıyoruz. Dolayısıyla ürün maliyeti bu bakımdan yaklaşık olarak bellidir. Dövizle ithal edilen benzinin litresinin Türkiye'de diğer Avrupa ülkelerinin satış fiyatından yarıdan daha fazla ucuz olması tamamen devletimizin izlediği ekonomi politikalarının sonucudur. Sadece İngiltere'de değil, diğer Avrupa ülkelerinde de sarsan doğal gaz fiyatlarında neredeyse iki katına varan artışlar, elektrik fiyatlarındaki yükseliş, Amerika Birleşik Devletleri'nin bazı eyaletlerinin günlerce elektriksiz kalması gibi olaylar yakın zamanda enerji konusunda ortaya çıkabilecek küresel komplikasyonların emaresi olarak değerlendirilmelidir. Çin'de dahi yaşanan enerji sıkıntısı sebebiyle insanların 50 katlı binaları yürüyerek çıktığına, bazı stokların tükendiğine dair haberler alınmaktadır. Bu kapsamda Petrol Ürünleri İşverenler Sendikası'nın sendikal faaliyetlerini de sadece üyelerinin hak ve menfaatlerini korumak olarak telakki etmiyoruz. PÜİS 9000 akaryakıt bayinin sesi olmasının yanı sıra sektörün diğer oyuncularıyla birlikte akaryakıt sektörünün geleceğine dair yaptığı çalışmalarla da devletimizin enerji politikalarının gerçekleştirilmesine ve geliştirilmesine, halkımızın temel bir hakkı olan enerji ürünlerine ulaşmasına katkı sağlamaktadır. Kıymetli misafirler, salgın sürecinin ardından dünyada siyasi ve ekonomik ilişkilerin yeniden şekilleneceği açıkça görülüyor. Bu bağlamda insanla tabiat, insanla toplum, insanla devlet arasındaki ilişkileri ve nihayetinde bu temelde oluşturulacak devletler arası ilişkileri sağlıklı bir şekilde yeniden kurgulayacak bir söylem geliştirilmesi gerekiyor. İnsanı merkeze almadığımız hiçbir yaklaşım kalıcı bir çözüm üretmeyecektir. Bu salgın tecrübesinin ardından dünyanın ne yöne evrileceği hususu uzun uzun tartışılacaktır. Fakat Türkiye yeni dünyada da söz ve iddia sahibi olacaktır. Bu denli emin olmamızın iki esaslı sebebi vardır. Evvela dünya artık bu çarpık ve adaletsiz düzenle daha fazla idare edilemez. İkinci olarak da Türkiye büyük ve diri bir hamle olarak insanlığın ufkunda parlamaktadır.
Türkiye birçok ülkenin aciz içine düştüğü bu son dönemde hastalıkla mücadelede gösterdiği üstün performansı, devlet ve milletiyle el ele sergilediği güçlü duruşu ve bütün dünyaya karşı gösterdiği kucaklayıcı tavır ile bu iddiasını ispatlamıştır. Türkiye'ye sadece ülke içinden, karşı karşıya kaldığımız günlük sorunlardan hareketle bakmak, gerçek tabloyu görmeyi adeta imkansız hale getiriyor. Bazıları tamamen şahsi meselelerini bir siyaset diline çevirmeye çalışarak Türkiye eleştirisi yapıyor. Bazıları tespit ettiklerini düşündükleri sorunları gözlerinin önüne koyarak büyük Türkiye gerçekliğini göremeyebiliyorlar. Şüphesiz ülkemizde de sorunlar var. Bunlar tartışılabilir, tartışılmalı ve çözülmelidir de. Ancak bir ülkede gün içinde toplamda milyonlarca iş ve işlem yapılıyorken bunlar arasında belli sayıdaki yanlışı toplayıp olan biten her şeyi o yanlışlardan ibaretmiş gibi görmek ve göstermeye çalışmak kendimize, ülkemize, Türkiye'ye büyük bir haksızlıktır. Her yerde, her işte olduğu gibi yanlışlar ve doğrular mukayese edilir, aradaki farka bakılır, kıymet hükmü öyle verilir. Milyonlarca doğru işi görmezden gelip onlar veya yüzlerle ifade edilecek yanlışlar üzerinden bir Türkiye fotoğrafı okutmaya çalışmak gerçeklikten kopmaktır. Yurt dışı seyahatlerimizde yabancı siyasetçilerin algısındaki Türkiye, bizde bazı felaket tellallarının göstermeye çalıştığı fotoğrafla hiç uyuşmuyor. Saygın yaklaşımları, söz ve kararları merakla takip edilen insani ve vicdani politikalarıyla Türkiye karşıtlığı ile ün yapmış politikacılar tarafından bile takdirle karşılanan bir Türkiye var. Bazı Avrupalı politikacılar Türkiye eleştirileri bile bizim için bir iftihar vesilesi olmalıdır. Zira onlarla görüşmelerimizde Türkiye eleştirilerinin güçlü ve büyüyen Türkiye rahatsızlıklarından kaynaklandığını apaçık görüyoruz. Bazılarımızın evlerinden, kendi küçük ve taraflı dünyalarından gördüğü Türkiye ile yurt dışından görülen Türkiye aynı değil. Yurt dışında gelişmiş ülkelerin saygı duyduğu, kararlarını ve tutumlarını merakla beklediği, takip ettiği, gelişmekte olan ülkelerin örnek almaya çalıştıkları, mazlum ülkelerin bir umut ışığı olarak gördüğü Türkiye var. En son İtalya'da Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi Başkanı'ndan Avrupa ülkelerinin parlamento başkanları ve parlamenterlerine kadar, Asya ve Afrika ülkelerinin parlamento başkanlarına kadar saygıyla takip edilen bir Türkiye'yi birkaç gün önce bir kez daha gördük ve dinledik ve iftihar ettik. Sorunlarımız var mı? Elbette var. Çözeceğiz. Çözeceğiz ama yine sorunlarımız olacak. Yine çözeceğiz. Ama Türkiye'ye haksızlık yapmayalım. Kendimize, kendi görüntümüze, gücümüze haksızlık yapmayalım.
Türkiye'ye yurt dışından bakmak için tatil maksadıyla değil, başka ülkelerin siyasetçileriyle görüşmek için yurt dışına çıkmak, gezmek lazım. Doğru Türkiye fotoğrafı için bu elzemdir. Hep söylüyoruz, tekrar ediyorum. Türkiye fikri, Türkiye sınırlarından çok büyüktür. Türkiye bir umuttur, bir ölçüdür. Türkiye bizim için aynı zamanda bir vazifedir. Değerli PÜİS mensupları, kıymetli misafirler, son derece meşakkatli bir sektörde ciddi yatırımlar yaparak faaliyet gösteriyorsunuz. Devletimizin son yıllarda yaptığı yatırımlar sonucu otoyollar, duble yollar ülkemizin dört bir yanını vücudu hayatta tutan damarlar gibi baştan başa sarmış vaziyette. Çok şükür ki bugün ülkemizin her yerinde, en ücra köşesinde bile ulaşılamayan, yolu olmayan köyümüz, kasabamız yok. Sizler de bu yolların üzerinde kurduğunuz akaryakıt istasyonlarıyla vatandaşlarımız için 7/24 hizmet etmeye devam ediyorsunuz. Uzun yolculuklarda soluklandığımız, dinlendiğimiz istasyonlarınızda bizleri misafir ediyorsunuz. Vatandaşlarımız için en kıymetlisi sahibi olduğunuz bu istasyonlarda kendini güvende hissetme duygumuzu titizlikle sağlıyor olmanızdır. Bu çalışmanın temelinde yurdun dört bir yanında iyi örgütlenmiş Petrol Ürünleri İşverenler Sendikası'nın yöneticileri ve çalışanlarının emeği var. Bu vesileyle PÜİS Başkanı, Genel Başkanı İmran Okumuş ve yönetim kurulu üyeleri şahsında bugüne kadar hizmet vermiş bütün PÜİS emektarlarına teşekkür ediyorum. Hepsini tebrik ediyorum. Büyük ve güçlü camianızın akaryakıt sektörüne verdiği hizmetin yanı sıra düzenlediği petrol şuraları çalışmalarıyla enerji sektörüne ışık tutan, yol gösteren bir sivil toplum kuruluşu olmasını da çok kıymetli buluyorum. Alanınızda yaptığınız bütün çalışmalar bu ülkenin aydınlık geleceğine hizmet etmeye devam edecektir. Bu duygu ve düşüncelerle Petrol Ürünleri İşverenler Sendikası'nın 21. Olağan Genel Kurulu'nda yapılacak olan seçimlerin ve çalışmaların memleketimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Petrol Ürünleri İşverenler Sendikası şemsiyesi altındaki iş insanlarından emekçilerine kadar ülkemizin menfaatlerini ön planda tutarak yılın 365 günü, günün 24 saati milletimize kesintisiz kaliteli hizmet sunan bu büyük aileye sonsuz teşekkürler ediyorum. Ülkemizin ve hatta Avrupa'nın en yüksek üye sayısına sahip PÜİS'in örnek alınması gereken teşkilatlı yapısı bakımından hepinizi tebrik ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet oluyorum. Sağ olun, var olun.